Şeker hastalığı giderek yaygın olan hastalıklardan biridir ve şeker hastalığının en önemli yan etkilerinden biri ayakta yara oluşmasıdır. Daha tanı anındayken hastaların yaklaşık olarak yüzde yirmisinde bacağı kesilecek ölçüde ciddi yaralar olabilir. Ancak genel olarak bakıldığında şeker hastalarındaki ayak yaraları bu hastaların bacaklarının kaybına giden çok önemli bir yolun başlangıcıdır. Bu çerçevede ayakta yara oluştuğunda çok titiz bir şekilde olayın değerlendirilmesi ve tedavi edilmesi gerekir. Şeker yaralarında geç kalındığında bacağın kaybı büyük olasılıkla karşımıza çıkan ciddi bir sorundur. Bu çerçevede yapılması gereken şey şeker yarası olan hastanın dikkatli bir muayenesi, damar tıkanıklığının olup olmadığının belirlenmesi ve yapılması gereken bütün tedavi yöntemlerinin uygulanmasıdır. Ancak şeker hastalarında damar tıkanıklığı varken yaranın iyileşmesi hemen hemen imkansızdır. Bu çerçevede damar tıkanıklığının bir an evvel çok titiz bir şekilde ve dikkatli bir şekilde düzeltilmesi büyük önem taşır. Bu tür hastalarda sıklıkla uygulanan tedavi bypass cerrahisidir. Ancak son yıllarda tıkalı olan damarların açılmasında balon veya stentler de büyük ümit vaat etmektedir. Bu çerçevede e, hastalara sadece kasıktan girilerek lokal anesteziyle tıkalı damarlar büyük bir başarı oranıyla açılabilmekte ve yara düzeltilebilmektedir. Unutulmamalıdır ki ayakta, baş parmakta veya ayağın herhangi bir bölümünde basit bir görülen yara gerçekte bacağın kaybıyla sonuçlanabilecek ciddi olayların başlangıcıdır. Bu çerçevede yaranın bir an evvel damar tıkanıklığının açılarak düzeltilmesi büyük önem taşımaktadır.